Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde titrasyon, tampon çözeltiler ve hidroliz konularını çalışacağız. Burada erlenin içine derişimini bildiğimiz sıfır virgül bir molar yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisi koyacağız. Büret içine ise sıfır virgül iki molar potasyum hidroksit çözeltisi koyacağız. Derişimi ve hacmi bilinen asit çözeltisi ile derişimi bilinen ama hacmi bilinmeyen baz çözeltisinin titrasyonuna çalışacağız. Başlangıçta erlenin içinde sıfır virgül bir molar asit çözeltisi bulunduğu için başlangıç pH'imiz birdir. Musluğu açtığımız zaman içeriye damla damla baz eklendiği anda pH artmaya başlayacak. Ve şu anda pH'in yedi olduğunu varsayalım. Yani burası bizim için dönüm noktasıdır. Bu noktada asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşittir. O yüzden biz buraya eşdeğerlik noktası da deriz. Bu noktada çözeltideki asitin eşdeğeri bazın eşdeğer sayısına eşit olduğu için M V Z asit için eşittir M V Z baz için durumu geçerlidir. Eklemeye devam edersek pH artmaya devam edecektir ve şu anda pH'in on üç olduğunu varsayalım. Bu noktada ise ortam baziktir. Bazik bir ortamda O H fazlalığı vardır. O H fazlalığı varsa bazın eşdeğer sayısından asitin eşdeğer sayısını çıkarır, toplam hacme bölersek eğer o durumdaki O H molaritesini bulmuş oluruz. Bu tür sorularda bizden pH'in yedi olması için kaç mililitre baz eklenmelidir sorulabilir ya da pH'in on üç olması için kaç mililitre baz eklenmelidir sorulabilir. Eğer bizden V bir isteniyorsa V bir eşdeğerlik noktasında kullanılan bazın mililitre cinsinden miktarı. Eşdeğerlik noktası olduğu için asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşittir. M V Z eşittir M V Z. Burada her iki tarafta da hacim olduğu için istediğim birim kullanabilirim. Asitin molaritesi sıfır nokta bir, hacmi yüz mililitre, tesir değerli bir. Bazın molaritesi sıfır nokta iki, hacmini bilmiyorum, tesir değerli bir. Buradan V eşittir elli mililitre gelecektir. O zaman elli mililitre baz eklendiği zaman ortam nötr olacak. Bir başka ifade ile eşdeğerlik noktasına ulaşacak. V iki eşittir soru işareti. V iki anında çözeltinin pH'i on üçtür. pH on üç ise P O H eşittir birdir. Yani hidroksit iyon derişimi eşittir sıfır nokta bir molardır. Bu durumda V iki anında ortam bazik olduğu için eşdeğer baz eksi eşdeğer asit bölü V toplamdır. O H derişiminin sıfır virgül bir molar olduğunu söyledik. Eşittir. Bazın eşdeğer sayısı M V Z. Molaritesi sıfır virgül iki, hacmi bilmiyorum. Tesir değerliği bir. Asitin M V Z değeri sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir çarpı bir Bölü V toplam. sıfır virgül bir litre asit vardı. Artı V kadar da baz ekledik. İçler dışlar yaparsak sıfır virgül sıfır bir artı sıfır virgül bir V eşittir sıfır virgül iki V eksi sıfır virgül sıfır bir. V buradan sıfır virgül iki litre yani iki yüz mililitre gelecektir. Dönüm noktasına kadar elli mililitre baz ekledik. Dönüm noktasına geldi. iki yüz mililitre baz ekledik. pH on üç oldu. Burada şu şekilde sorularla karşılaşırız. bir. Başlangıç çözeltisinin pH'ini yedi yapmak için ne kadar baz eklenir? elli mililitre cevap. Başlangıç çözeltisinin pH'ini on üç yapmak için ne kadar baz eklersin? iki yüz mililitre olur bu kez cevap. Üçüncü soruda ise pH'i yedi olan çözeltinin pH'ini on üç yapmak için ne kadar baz eklersin derse eğer aradaki fark kadar ekleriz. Yani yüz elli mililitre ekleriz. Birkaç örnekle konuyu pekiştirirsek eğer yirmi beş mililitre hidroklorik asit çözeltisi fenolftalein indikatörü yardımıyla sıfır virgül on beş molar sodyum hidroksit çözeltisi ile titrasyonunda indikatörün rengi değiştiği anda yani pH eşittir yedi olduğu anda yirmi mililitre baz harcandığı belirleniyor. H C L çözeltisinin derişimi kaç molardır? Bize dönüm noktasını sorduğu için eşdeğerlik noktasında asitin eşdeğeri bazın eşdeğerine eşit. M V Z eşittir M V Z olacak. Asitin başlangıç molaritesi M çarpı hacmi yirmi beş mililitre, tesir değerli bir. Bazın molaritesi sıfır nokta on beş çarpı yirmi çarpı bir. yirmi beş ile yirmiyi sadeleştirirsek dörde beş olur. beş ile sıfır on beş sıfır sıfır üç, dört çarpı sıfır sıfır üç M eşittir sıfır nokta on iki molardır. Diğer sorumuzda potasyum hidroksit çözeltisinin doksan mililitresi fenolftalein indikatör yardımıyla sıfır nokta on iki molar sülfürik asit çözeltisiyle titrasyonunda yine indikatörün rengi değiştiği anda on beş mililitre asit harcandığı belirleniyor. Potasyum hidroksit çözeltisinin derişimi kaç molardır? Asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşittir. Yani M V Z eşittir M V Z. Asitin molaritesi sıfır nokta on iki, hacmi on beş mililitre, tesir değerli iki. Bazın molaritesi bilinmiyor, hacmi doksan mililitre, tesir değerli bir. on beş çarpı iki otuz, otuz doksan üç, sıfır on iki bölü üç eşittir sıfır virgül sıfır dört molar gelecek. Yandaki grafik yüz mililitre potasyum hidroksit çözeltisinin hidroklorik asit çözeltisiyle titrasyonuna aittir. Buna göre potasyum hidroksit çözeltisinin başlangıç derişimi kaç molardır? Hidroklorik asit çözeltisinin derişimi kaç molardır? Grafikteki x değeri kaçtır? A şıkkının cevabı grafiğin üzerindedir. Başlangıç pH'imiz on üç olduğu için P O H eşittir birdir. O H iyon derişimimiz sıfır nokta bir molardır. Önceki derslerimizde bunun M Z olduğunu söylemiştik. Potasyum hidroksitin tesir değerliği bir ise eğer potasyum hidroksitin molaritesi sıfır nokta bir molardır. B şıkkı.
H C L çözeltisinin derişimi kaç molardır? Asit ya da bazın herhangi bir değeri bilinmiyorsa eşdeğerlik noktasındaki veriler kullanılır. Asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşittir. Asitin M V Z'si molaritesi bilinmiyor. Hacmi kullanılan hacim burada elli mililitre, tesir değerli bir. Bazın molaritesini A şıkkında bulduk. Hacmi yüz mililitre olduğu söylenmiş. Tesir değerli bir. M eşittir sıfır nokta iki molar buluruz. C şıkkında grafikteki X değeri kaçtır? X değerine bakarsak eğer pH'ın küçük olduğunu, yediden küçük olduğunu görüyoruz. O zaman ortam asitliktir. H artı eşittir eşdeğer asit eksi eşdeğer baz bölü V toplam deriz. H artı eşittir asitin eşdeğer sayısı. Molaritesi B şıkkında bulduk. sıfır nokta iki çarpı hacmi burada kullandığımız iki yüz çarpı tesir değerli bir eksi bazın molaritesi sıfır virgül bir çarpı yüz çarpı bir bölü V toplam üç yüz. Yukarısı kırk eksi on otuz bölü üç yüzden H artı derişimi eşittir sıfır nokta bir molar gelecektir. O zaman pH eşittir birdir. X değeri grafikteki bir olarak bulunur. Diğer soruda sıfır virgül bir molar üç yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisini titre etmek için sıfır virgül iki molarlık kuvvetli asit çözeltisi ilave ediliyor. Yanda verilen titrasyon grafiği ile ilgili kullanılan asitin tesir değerliği yani Z kaçtır? Dedik ki asit ya da bazın herhangi bir verisi bilinmiyorsa eşdeğerlik noktasından alın. Asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşittir. M V Z eşittir M V Z. Asitin başlangıç molaritesi sıfır nokta iki. Asitin hacmi, kuvvetli asit çözeltisi hacim elli mililitre. Tesir değerli Z. Bazın molaritesi sıfır nokta bir, hacmi üç yüz, tesir değerli bir. sıfır virgül iki ile sıfır virgül bir sadeleştirirsek iki olur. Buradan Z'nin üç olduğunu buluruz. Son olarak pH'i on üç olan kalsiyum hidroksit çözeltisi pH'i bir olan yüz mililitre H C L çözeltisine ilave ediliyor. Oluşan karışımın dönüm noktasında pH yedi oluyor. Buna göre eklenen kalsiyum hidroksit çözeltisinin hacmi kaç litredir? Burada pH'in yedi olduğu eşdeğerlik noktası olduğunu söylüyoruz. Asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşit. pH eşittir on üç olan bir çözeltide P O H eşittir birdir. Ortamın bazik olduğunu biliyoruz. O halde O H iyon derişimimiz on üzeri eksi bir molardır. Bu bizim için M Z değeridir. pH eşittir bir olan bir çözelti asittir. O, o yüzden H artı derişimimiz on üzeri eksi bir molardır. Bu da bizim için M Z'dir. Asitin eşdeğer sayısı bazın eşdeğer sayısına eşit olduğu için M V Z eşittir M V Z.
Asitin M Z değeri on üzeri eksi bir, hacminin yüz mililitre olduğunu biliyoruz. Bazın da M Z değeri on üzeri eksi bir, hacmi V iki olacak. V iki eşittir yüz mililitre gelir. Burada yapabileceğimiz basit hata, burada bulduğumuz sayının M Z olduğunu unutup tekrar tesir değerli iki ile çarpar isek sonuç yanlış çıkacaktır. Tampon çözeltiler. Zayıf bir asit ve onun konjuge bazını içeren bazik bir tuz birlikte asitik tampon oluşturacak. Ya da zayıf bir baz ve onun konjuge asitini içeren asitik bir tuz birlikte bazik tampon oluşturur. Tampon çözeltiler az miktarda eklenen asiti ya da az miktarda eklenen bazı tamamen nötrleştirir ortak iyon etkisiyle. Tampon çözeltilerde pH değişimi, değişimi ihmal edilecek kadar azdır. Örneğin siyanür asiti H C N zayıf bir asit, konjugesini içeren K C N birlikte asitik tampon oluşturacak. Ya da amonyak konjugesini içeren amonyum klorür birlikte bazik tampon oluşturur. Tampon çözeltiler ortak iyon etkisiyle ortamın pH'ını değiştirmezler. Siyanür asiti H C N suya attığınız zaman H artı artı C N eksi şeklinde iyonlaşacak. Bunun sıfır virgül iki molar olduğunu kabul edelim. Başlangıçta yok. Zayıf asit olduğu için iyonlaşan X kadar iyonlaştı ve denge anında sıfır iki eksi X, X, X oldu. Ortamda aynı zamanda potasyum siyanür tuzu var. Potasyum artı ve siyanür eksi şeklinde iyonlaşacak. Potasyum siyanürden de sıfır nokta bir molar olduğunu kabul edelim. yüzde yüz iyonlaştığı için sıfır bir sıfır bir molar olacak. Ortak iyonumuz burada bizim siyanür iyonları ortak iyondur.
Zayıf asitin asitlik denge sabitini yazarsak eğer Ka eşittir hidrojen iyon derişimi çarpı siyanür iyon derişimi bölü H C N iyon derişimidir. Hidrojen iyon derişimi sadece buradan gelir. X çarpı siyanür iyon derişimi hem burada hem burada vardır. sıfır nokta bir artı X bölü H C N derişimi ise burada. sıfır nokta iki eksi X Ka değerine eşittir. Zayıf asit bazlarda çıkarmadaki şu iş, X'in ihmal edildiğini biliyoruz. O zaman toplamadaki X de ihmal olacak. Bu sayı ihmal ediliyorsa bu sayı da ihmal edilecek. X'i tek başına bırakırsak eğer, X dediğimiz H artıydı. Ka çarpı sıfır nokta iki dediğimiz değer asitin molaritesi, sıfır nokta bir dediğimiz değerse tuzun molaritesi. O halde asitik bir tamponda böyle formül türetebiliriz. Eğer bazik bir tampon varsa elimizde hidroksit iyon derişimi eşittir K B çarpı baz bölü tuz şeklinde söyleyebiliriz. Asitik ve bazik tamponu bu şekilde tanımladıktan sonra bize aşağıdakilerden hangisi tampon çözelti oluşturabilir şeklinde soru gelebilir. Öncelikle bu sorularda asitin ya da bazın kuvvetli mi zayıf mı olduğuna bakınız. H üç P O dört zayıf asit olabilir. H F zayıf asit olabilir. H C N zayıf asit olabilir. H C L O dört oksijen sayısı fazla olduğu için kuvvetli asit mümkün değil. H C O O H olabilir. H C L kuvvetli asit olduğu için mümkün değil. Şu an ihtimallere baktık. Konjüge bazını içeren bazik bir tuz olması gerekiyor. H iki P O dört, H üç P O dördün konjüge bazıdır ve bazik bir tuzdur. O zaman olur. H F'nin konjugesi flor, floru içeren bir tuzdan bahsetmiş olur. H C N'nin konjugesi siyanür iyonu. Ancak karşısındaki N A O H ise kuvvetli bir bazdır. Mümkün değil, olmaz. H C O H'ın konjugesi H C O O üzeri eksi ve karşısındaki de bazik bir tuz olduğu için bu da olur. Diğer sorumuzda yirmi beş derece santigratta sıfır virgül bir molar H X ile sıfır virgül iki molar N A X çözeltileri eşit hacimde karıştırılıyor. Oluşan tampon çözeltinin pH'i kaçtır? Eşit hacim karıştırıldığı zaman M bir V bir, M iki V ikiden dolayı derişimler yarıya düşer. sıfır virgül sıfır beş molar, sıfır nokta bir molar olur. Oluşan tampon çözeltinin asitik bir tampon olduğunu görüyoruz. Yani köşeli parantez içinde H artı eşittir Ka çarpı asit bölü tuz diyebilirsiniz.
K A değeri verilmiş size. iki çarpı on üzeri eksi altı çarpı asitin molaritesi sıfır sıfır beş, tuzun molaritesi sıfır bir, o da on üzeri eksi altı. P H eşittir altıdır. yirmi beş derece santigratta sıfır virgül üç molar iki yüz mililitre N H üç ile sıfır virgül üç molar dört yüz mililitre amonyum klorür çözeltileri karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH'i kaçtır? Elimizde zayıf bir baz var ve bazik bir tuz var. Oluşan tampon bazik bir tampon. Köşeli parantezinde O H eksi eşittir K B çarpı baz bölü tuzdur. Yine iki çözelti karıştırıldığı için hacim değişimi var. Baz için M bir V bir eşittir M iki V iki, yani sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki eşittir M iki çarpı sıfır virgül altı. Buradan sıfır nokta bir molar gelir. Tuz için M bir V bir eşittir M iki V iki deriz. M bir derişimimiz buradan sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül dört eşittir M iki çarpı sıfır nokta altı. Buradan da sıfır virgül iki gelir. O H eşittir K B iki çarpı on üzeri eksi beş. Baz molaritemiz sıfır virgül bir bölü tuz molaritemiz sıfır virgül iki. Buradan on üzeri eksi beş molar gelecektir. Bazik olduğu için P O H eşittir beş, P H eşittir dokuzdur. Bu tarz sorular tehlikeli sorulardır. Çünkü soru köküne bakarsanız eğer zayıf bir asit kuvvetli bir bazla tepkimeye giriyor. Eğer ikisi birlikte aynı anda tükenir, sadece oluşan tuz yani bazik tuz kalırsa elimizde, birazdan göreceğiz, hidroliz olayı gerçekleşecek. Zayıftan artar ve oluşan bazik tuzla birlikte tampon çözelti oluşturur. Eğer kuvvetliden artan olursa tampon ya da hidroliz oluşmaz. Tepkimesine göre sıfır virgül dört molar yüz mililitre formik asit çözeltisi ile sıfır virgül iki molar yüz mililitre potasyum hidroksit çözeltisi karıştırılıyor. Oluşan tampon çözeltinin pH'i kaçtır? H C O O H artı K O H H C O O K artı H iki O. Eşit hacim karıştığı için yarıya düşecek molariteleri. Başlangıçta buradan sıfır virgül iki molar var, buradan sıfır virgül bir molar var, bunlardan yok. Hangisi önce biter? Sınırlayıcı bileşen. Birim başına az olan önce bitecek. Dolayısıyla K O H önce bitecek, sıfır virgül bir molar harcanırken buradan sıfır virgül bir molar, buradan da sıfır virgül bir molar oluşacak. Son anda sıfır virgül bir molar artar. Bitti. sıfır virgül bir molar oluşur.
Gördüğünüz gibi sıfır virgül bir molar zayıf asitten artan oldu ve sıfır virgül bir molar bazik tuzdan oluştu. Asitik bir tampon var. H artı eşittir Ka çarpı asit bölü tuz dersek eğer Ka değeri iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı sıfır virgül bir bölü sıfır virgül bir, o da eşittir iki çarpı on üzeri eksi beş. P H değeriniz üssün mutlak değerinden logaritmik değeri çıkarırsanız eğer dört nokta yedi bulursunuz. Hidroliz. Basit tanımla suya proton yani H artı verme ya da sudan proton yani H artı alma diyebiliriz. Eğer suya H artı verirseniz suyun yapısını değiştirirsiniz, hidronyum iyonuna dönüştürürsünüz. Eğer sudan H artıyı alırsanız bu sefer hidroksit iyonu oluşturursunuz. Yine suyun yapısını değiştirmiş olursunuz. Bir tuzun zayıftan gelen tarafı hidroliz olur şeklinde net bir cümle oluşturabiliriz. Bir tuzun zayıftan gelen tarafı hidroliz olur. Suya proton verir ya da sudan proton alır. Durum bir. Elimde benim kuvvetli bir asit artı kuvvetli bir bazım var. İkisi de kuvvetli olduğu için oluşan tuz nötr tuzdur. Yukarıdaki cümleye göre zayıftan tarafı hidroliz olacaksa eğer bu tuzun zayıf tarafı yok, yani hidroliz olmaz. Suya proton vermez, sudan proton almaz. Kuvvetli basit hidroklorik asit, kuvvetli baz sodyum hidroksit. Oluşan tuz sodyum klorür tuzu artı su. Sodyum klorür suda Na artı artı Cl eksi şeklinde iyonlaşacak. Na artı kuvvetli bir bazın katyonu, Cl eksi ise kuvvetli bir asitin anyonudur. O yüzden biz buna nötr katyon, buna da nötr anyon diyeceğiz. İkisi de nötr olduğu için suya proton vermeyecek ya da sudan proton almayacaktır. İkinci durumda kuvvetli bir asit artı zayıf baz. Nasıl bir tuz oluşturur sorusunun cevabı kuvvetli olana benzeyecektir diyebiliriz. O yüzden asitik bir tuzdur.
Peki hidroliz olur mu? Zayıftan gelen tarafı hidroliz olacak. Bunun da zayıf tarafı var. O yüzden hidroliz olur diyeceğiz. Katyonu mu, anyonu mu hidroliz olur? Ona bakalım. Kuvvetli bir asit, hidroklorik asit, zayıf bir baz, amonyak. Susuz tuz olan amonyum klorür tuzu oluşturacak. N H dört C L. Suda N H dört artı artı C L eksi şeklinde iyonlaşacak. Bir tuzun zayıftan gelen tarafı hidroliz olacaksa eğer, zayıftan gelen taraf gördüğünüz gibi amonyum iyonu. Katyonu hidroliz olacak. N H dört iyonu suya proton verecek. N H üç haline gelirken hidronyum iyonu oluşturacak. Gördüğünüz gibi ortama asidik olduğunu gördük. N H dörde bu yüzden biz asidik katyon diyeceğiz. Bir diğer durumda kuvvetli bir baz artı zayıf asit. Bu kez bazik bir tuz oluşturacak. Bazik tuz hidroliz olur mu? Zayıftan gelen tarafı olduğu için evet. Hidroliz olur. Kuvvetli baz potasyum hidroksit, zayıf asit siyanür asiti. Potasyum siyanür tuzu artı su oluşacak. Potasyum siyanür tuzu K C N suda K artı artı C N eksi şeklinde iyonlaşır. Zayıftan gelen taraf hidroliz olacak. O yüzden anyonu hidroliz olur. Siyanür iyonu suya attığınız zaman bu kez sudan proton alır. Sudan proton aldığı için H C N'ye dönüşürken O H oluşturur. Ortam baziktir. O yüzden bizim için siyanür iyonu bazik bir anyondur. Hem asit hem de baz zayıfsa, zayıf asit artı zayıf baz. Buna tuz diyeceğiz. Çünkü bir asitin kuvvetli ya da zayıf olması iyonlaşma yüzdesiyle ilgilidir. İyonlaşma yüzdelerini bilmediğim için bazen bu asitik tuz olur, bazen bazik tuz olur, bazen de nötr tuz olur. Ama sonuçta tuz deriz. Her iki taraf da zayıf olduğu için hem katyonu hem de Anyonu hidroliz olur. Örneğin zayıf asit siyanür asiti, zayıf baz amonyak. Amonyum siyanür tuzu oluşturacak. N H dört C N suda N H dört artı C N X şeklinde iyonlaşacak. Bir tuzun zayıftan gelen tarafı hidroliz olur. H C N zayıf olduğu için siyanür hidroliz olacak. N H üç zayıf olduğu için amonyum da hidroliz olacak. N H dört suya proton verir. N H üç artı H üç O oluşturur. Ortam asidik. Siyanür sudan proton alır. H C N artı O H ortam bazik. Hangisi daha fazla bu eylemi yapıyorsa ortam pH'ı ona göre değişir. Örneğin işlemsel sorularda N H dört suya proton verir. N H üç artı H üç O hidronyum oluşturur demiştik. Başlangıçta bundan C molar olsun. Bunlardan yok. İyonlaşan buradan X kadar iyonlaştı. X, X ve denge anında C eksi X, X, X. Küçük olduğu için ihmal ettik. Bunun denge sabitine K hidroliz diyeceğiz. Eşittir X kare bölü C. Burada hidroliz de N H dördün K A'sına eşittir. O da K su bölü K B olur. Yani bir asitin K A'sı ile konjüge bazının K B'sinin çarpımı K suya eşittir. Ya da ters bir cümle, bir bazın K B'si ile konjüge asitinin K A'sının çarpımı K suya eşittir. Örneğin H C N suya attığımız zaman siyanür iyonlarına dönüşürken hidronyum H üç O oluşturur. Konjugesi siyanür iyonları ise sudan proton alarak H C N'ye dönüşürken O H iyonları oluşturur. Birincisinde K A'dan bahsederiz, ikincisinde K B'den bahsederiz. Tepkimeleri taraf tarafa toplarsak eğer H C N'ler gitti, siyanürler gitti, iki mol H iki O, H üç O artı O H eksidir. Biz buna zaten K su demiştik. Tepkimeler toplanırsa K A çarpı K B olur.